Evet, şimdi e, hazırlamış olduğum sosumu ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Cos sesine bayılıyorum. Şu şekilde. E, kimisi bunu sade de yapıyor. Sade yapan da var ama biz bu şekilde seviyoruz. Çok faydalı, şifalı bir çorba olduğuna inanıyorum. Çünkü buğday, yoğurt birleşimiyle yapılan bir tarhana bu. Ondan sonra kurutuluyor. E, pişmeden önce de suda çözülüyor. Ufalıyoruz. Suda kaynatıyoruz, haşlıyoruz. Yumuşadığın zaman üzerine bu sosumuzu ekliyoruz. Bakar mısınız renklerin güzelliğine? Yiyenlere şifa olsun inşallah. İsterseniz bunu kemik suları, tavuk sularıyla da yapabilirsiniz. Daha lezzetli olacaktır. Bugün elimde olmadığı için o sulardan bunu böyle sade suyla yaptım. Afiyet olsun. Evet, lahanalarım burada pişiyor. Sardım. Sosunu döktüm, pişiyor. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Kısık ateşte ağır ağır pişsin. Burada da benim kuru tarhana çorbam var. Malatya yöresine ait tarhana çorbası. Ee, önceden çekmedim aslında, eski halini keşke gösterseydim. Kuru tarhana oluyor. Suda çözülüyor. Çözüldükten sonra elimle ufaladım. Ee, üzerine su koyup kaynamaya bırakıyorum. Ondan sonra üzerine soğan, salça, biber sos yakıp tereyağıyla üzerine dökmek istiyorum. Evet, bir yemek kaşığı tereyağımı eritiyorum. Bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağımı ekleyeceğim. Şöyle. Tereyağımı eridikten sonra küp küp doğramış olduğum soğanlarımı ekleyeceğim. Evet, bir yemek kaşığı tereyağıyla bir yemek kaşığı sıvı yağımı erittim. Ee, bir yemek kaşığı salçamı ekledim. Küp küp soğanlarımı ekledim. Soğanımı öldürdüm. Ee, tek elle çekemediğim için önceden hazırladım. Ee, birer çay kaşığıyla, hepsinden birer çay kaşığı. Pul biber, kırmızı toz biber, kekik, nane, reyhan ve zerdeçal. Zerdeçalı şifa niyetine koyuyorum. Ee, şimdi diyeceksiniz ki e, bir de karabiber. Şöyle ekliyorum. Şöyle düşünüyor olabilirsiniz, ne kadar çok baharat kullanıyorsun yemeklerinde, ama gerçekten ben hepsinin şifalı olduğuna inanıyorum. Hepsinin ayrı ayrı vitamin özelliği var. E, çorbalara da yakıştırdığına inanıyorum. E, baharat sıkıntımız olmadığı için şimdilik baharatlı yiyecekleri yiyebiliyoruz. Allah'a şükür şimdilik sağlığımız yerinde yiyebiliyoruz. Yiyebiliyorken yiyelim. Yiyemiyorken zaten yiyemeyiz. Sağlığımız el verdiği sürece.